Nasıl ben Poğaça ve bugün sizlerle FunRun iki oynuyoruz arkadaşlar. Ee, evet bir bir geldi, bakalım neymiş. Bakamıyorum. Ha doğru, oyun içindeyken bakamıyorum. Evet, şimdi bakabilirim. Tebrikler, riskli videomuz artık YouTube'da yayınlıyoruz. En yeni videomuzu duyurmak ister misiniz? Yok kardeşim, duyurmak istemiyorum. Yok hayır, istemiyorum. Ben zaten önceden bağlanmıştım. Bakın mısın, benim hesabım o. Login Felat E bir. Kardeş ben şunun sesini kısacağım. Düşün. Beyler sabah şu an sabah gibi uyandım ve intro falan ettim. Yeni videolar attım. Her neyse. Oğulcan da yanımda uyuyor. Durun şimdi. Allah'ım. Birazdan ona geri dönerse var ya çok gülerim. Çat lan. Adam bu, bu veren tuzağa koymuş. Hop hop hop. Şu zıplayalım beyler. Diğer, diğer oynadığımda hep üçüncü olmuştum. Yani üçüncü olarak bitirmiştim. Oyunu uzun zamandır beri, uzun zamandan beridir oynamıyordum. Ya bak içeride dördüncü oldum. Al işte ya. Bir daha oynayalım. C V C midir nedir ona verdim. Sanırım orası oynanacak, evet. Yok lan. Hadi verer. Evet, ben diyeceğim diğer oynandı. Beyler ben neden en sonunda başlarım onu anlamadım. Adam çıktı sanırım ya. Za. X D. Lan geriye çekti. Koş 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 koş. Hadi koşalım beyler. Za.
Adam da yetişti. Koş hadi. Beyaz Hanım çok var, Anadolu Efes diye yazıyor çünkü. Güzel. Yani kardeşim bulduğumuzda yetineceğiz. Benim sıfır var. Ben Boncuk Forest'ten mi versem? Aynen onu verdim. O birinci. Bakın hemen beyler böyle taktik yapın, hemen kullanmayın şunları. Şimdi hop. Gördüğünüz gibi hemen kullanırsanız bu başınıza geliyor. Ben kullandım ve başıma neler geldi gördünüz. Ay. Çok haklı. Abi üçüncü oldum değil mi? Beyler emin ne demek bilmeyenler yani iyi mi anlamında. Adamın yavaşlamasına neden oldum. Koşalım. Koş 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 koş. Şöyle evet. Arkadaşlar Yiğit'le bir pizzacıya gittik. Bu telefon aldım. Neyse bir pizzacıya gittik. Onu açacaktık. Atması iki saat sürdü. Sonra atalım dedik biz de. İşte öyle. Expo Galatasaray. Ben biraz şarkısı aklımda kalıyor şu an. Böyle siz biraz ilerleyin. Expo Galatasaray. Geriye hop birader. Sen de geriye. Ya üf, çekmeyin şunu ya. Allah'ım. Ya tövbe tövbe ya. Oğlum ne koydunuz lan siz buralara? Za. Abi bu sefer ikinci olayım ya. Hadi ya. Hadi. İyi gidiyoruz beyler hadi. Abi biraz bile ilerleyemedim ya. Üf, al işte üçüncü olduk. İyi mi?
<laughs> Abi. Ya abicim sen nasıl yapıyorsun bunu ya? He? Üf. Allah'ım ya. Şimdi var ya göreceğim sen. Allah'ım ya. Çıldır, çıldıracağım şimdi ya. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzde burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.